Merhaba arkadaşlar, Hacettepeli Hoca kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden endokrin sistemin yedinci bölümü ve paratiroid bezi inceliyoruz ve tabii ki ondan salgılanan hormonları. Slaytın P D F'i aşağıda, bakalım paratiroid bezi neymiş, nelere yararmış, onları görmüş olacağız. Yine bir hafıza tekniği kullanacağız. O yüzden böyle küçüklüğümüzde bizim Richie Rich vardı, yani çok zengin olan bir çocuğun hayatını anlatan bir çizgi filmdi. Hatırlayanlarınız varsa onlar için de en azından hafıza tekniği olmuş olur. Tiroid bezini işlemiştik bir önceki videomuzda. Tiroid bezi hatırlarsanız böyle gırtlağın alt tarafında soluk borusunun iki yanında bulunan, e, bir bezdi. Ve bunun üzerinde de arkadaşlar şöyle bakın şu sarıyla görülen ya da hardal renkle görülen bezler var. Küçük böyle mercimek tanesi büyüklüğünde. Bunları da biz paratiroid bezi diyoruz ve dört tane paratiroid bezim var arkadaşlar. Bunlar bakalım ne işe yarayacaklar. Burada arkadaşlar paratiroid bezinin salgıladığı hormona parathormon diyoruz. Parathormon ne işe yarıyor? Kalsiyumun kemiklerden kana geçişini sağlıyor. Kanda kalsiyum seviyesi azaldığında salgısı artıyor. Böylelikle kemik dokudan kana kalsiyum geçişi hızlanmış oluyor. Hocam anlamadık hiçbir şey. Hemen bakalım. Hemen görselleştirelim. Şimdi hatırlarsanız kalsitonin vardı. Tirok, e, tiroid bezinin salgıladığı bir hormondu. Kalsitonin ne yapıyordu? Kan damarına kalsiyumun gelmesini istemiyordu. Hep kan damarından onu atmaya çalışıyordu. Bu ise yani parathormon ise paratiroid bezinden salgılanan parathormon ise arkadaşlar kandaki kalsiyum seviyesini arttırmaya çalışıyor. Bakın burada kandaki kalsiyum azalmış. Paratiroid bezi ne yapıyor? Bu durumda parathormon salgılıyor. Böylelikle kemik hücrelerinden kana ne yapılıyor arkadaşlar? Kalsiyum geçişi oluyor. Hemen paratiroid bezinden salgılanan parathormonum geldi. Parathormon ne yaptı arkadaşlar? Kalsiyumu kemikten kana ne yapmış oldu? Geçirmiş. Böylelikle de kandaki kalsiyum miktarını arttırmış oldu paratiroid bezinden salgılanan parathormon. Hemen bakalım, bunu bir şifreleyelim. Merhaba, ben parathormon. Paramla kalsiyumu kana çekerim. Böbrekte ve bağırsakta kalsiyumu paramla geri alırım. Kalsiyum atmayı sevmem, biriktirmek isterim diyor parathormon. Parathormon gördüğünüz gibi zek-, zengin bir yapıya sahip. Bir sürü parası var. Dolayısıyla kalsiyum da parathormonun bu paralarına dayanamıyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Normalde kemikteyken çıkıp nereye gelmek istiyor? Kan damarına gelmek istiyor. Kan damarındaki demek ki, e, kalsiyum miktarını parathormon parası sayesinde diye kodlayalım. Ne yapıyor arkadaşlar? Arttırmış oluyor. E, parathormon kalsiyumun böbrek ve bağırsaklardan geri emilimini de arttırıyormuş. Şöyle söylüyordu çünkü böbrekte ve bağırsaktaki kalsiyumu paramla geri alırım. Bakıyorum böbrekte ve bağırsakta biliyorsunuz geri emilim dediğim reabsorpsiyonlar var. Yani yeniden alma, yeniden emme var. Bunların olması bakın kalsiyum normalde ne yapılabilir? Süzülüp gidilebilir bir şey ama ne yapıyor?
Buradaki parathormon sayesinde bağırsaklardan ve böbreklerden geri emiliyor. E, o zaman bu kalsitoninle parathormon böyle bir zıt çalışıyorlar sanki. Şöyle bir bakalım, kalsitonin ne yapıyordu? Fazla kalsiyumu kemiklere geçiriyordu. Bu ise parasıyla kendine kalsiyumu çekiyor. E, hormon olduğuna göre bu nerede bulunmak zorunda? Kanda bulunmak zorunda. Demek ki parasıyla kalsiyumu nereye çekmeye çalışıyor? Kanda bulunduğu için kendi yanına çekmeye çalışıyor. E, kendi yanında neresi? Kan damarı. Dolayısıyla bu kan damarındaki kalsiyumu arttırıyor. Bu ise arkadaşlar kan damarındaki kalsiyumu azaltıyor. Bakalım. Kalsitonin tiroid bezinden salgılanıyor. Parathormon ise paratiroid bezinden salgılanıyor. Bu kandaki kalsiyum oranı yüksek ise salgılanıyor. Çünkü ne yapıyor? Kandan kemiğe kalsiyum geçişini arttırıyor. Aynı zamanda böbrek ve bağırsaktan kalsiyum emilimini azaltıyor. Hani diyordu ya kalsiyum kem, e, kana gelme, bulunduğun yerde kal diyordu kalsitonin. Kalsitonin kalsiyuma kal diyor. Kalsitonin sayesinde kalsiyum ne yapıyor? Kana gelmeden olduğu yerde kalıyor. Ya da dışarıya atılabilecek bir yerdeyse ne yapıyor? Dışarı atılıyor. Böbrek, bağırsak gibi. Parathormon ne yapıyor? Kanda kalsiyum oranı düşük ise, e, kanda kalsiyum oranı düşük. Parathormonda da para çok. Parathormon diyor ki ya benim bulunduğum kan damarında ne olamaz? Kalsiyum eksik falan olamaz. Paramla onu alırım. Nereden alabilir? Kemikten alabilir. Kemikten kana kalsiyum geçişini sağlayabilir. Aynı zamanda böbrek ve bağırsaklardaki kalsiyum emilimini arttırarak ne yapar? Kandaki kalsiyum miktarını arttırır arkadaşlar. Peki faaliyetleri sonucu ne oluşur? Faaliyetleri sonucu kanın osmotik basıncı. Osmotik basınç demek madde basıncı demekti hatırlarsanız. E, kalsiyumda bir madde olduğuna göre su olmayan, yani sıvı olmayan bir madde olduğuna göre ne diyorum? Osmotik basıncı azaltır diyorum. Çünkü kandaki kalsiyumu ne yaptım? Kemiklere gönderdim. Dolayısıyla kanın osmotik basıncı azalmış oldu, madde basıncı. Bunun faaliyeti sonucu ise kanda kalsiyum daha artacağı için, madde daha artacağı için osmotik basınç artmış oldu. Bunların ikisinin genelde karşılaştırmasını soruyorlar arkadaşlar. Önemli bir tablodur. İki, iki slaytı, bir önceki slaytı ve bu, bu slaytı aslında kapsayan bilgiler içeriyor. Bunu şöyle de görselleştirdik. Bakalım hemen. Burada kan damarım var. Kan damarımda bu normal bir kalsiyum düzeyi var. Peki kandaki kalsiyum düzeyi artarsa, şimdi artan hangisiydi? Şuydu. Yani yüksekse demek ki ne salgılanacak? Kalsitonin. Baktım tiroid bezi uyarıldı. Tiroid bezi uyarıldıktan sonra kalsitonin hormonu salgılandı. Kalsiyumun hücrelerde ya da kemiklerde kalmasının sağlanması istendi. Aynı zamanda kalsiyum zaten kanda fazla. Ben böbrek ve bağırsaktan ekstra kalsiyum emersem ne olacaktır? Kandaki kalsiyum oranı, oranı iyice artacaktır. O yüzden Kalsitonin buradaki e, böbrek ve bağırsaklardaki kalsiyum emilimini de azalttı. E, kemiklere bunu ne yaptı? Bu kalsiyumu, fazla kalsiyumu göndermeye çalıştı. Dediğim gibi kalsitonin atılabilecek bir yerdeyse kalsiyum atılmasını sağlıyor. Gönderdiği yerde neresi? Kemiklere kalsiyumun gönderilmesini sağlıyor. Peki kalsiyum normal düzeyden az ise kanda ne yapmam lazım? Bu sefer paratiroid bezini uyarmam, parathormon salgılatmam lazım. Şimdi kanda kalsiyum seviyesi az olduğu için ben kana kalsiyum kazanmaya çalışıyorum. O yüzden kandaki kalsiyumu arttırabilmek için böbrek ve bağırsaklardaki kalsiyum emilimini arttırmam lazım ki bu kalsiyumları nereye verebileyim? Kan damarına verip kan damarındaki kalsiyumu arttırabileyim. Düşünüyorum başka vücudumda kalsiyum olan neresi var? Aa diyorum bir de e, kemiklerim var. O zaman kemiklerdeki e, kanda kalsiyum düşük olduğu için sıkıntı olacak. Neden sıkıntı olduğunu söyleyeceğim birazdan. Kemiklerdeki kalsiyum ne yapar? Der ki arkadaşlar, kemiklerdeki kalsiyumun kapısını çalar ve parathormon kemiklerdeki kalsiyumun da kana geçmesini sağlar. Peki hocam bu kalsiyum neden bu kadar önemli ve neden kanda bulunması gerekiyor? Bir kere homeostazi dediğim iç denge, osmotik basıncın korunması için bu çok önemli. Aynı zamanda sinir sistemini işlerken hatırlarsanız sinapslar vardı. İki nöron arasındaki böyle eklem bölgeleri demiştik. O sinapslar arasına nörotransmitter madde dediğim, yani nöronlar arasında transferi sağlayan maddelerin salgılanabilmesi için kalsiyumun mutlaka nöronda bulunması lazım. Kalsiyum nörona geçtikten sonra arkadaşlar, kan damarından nörona geçtikten sonra e, nöron anlıyor ki benim nörotransmitter madde salgılamam lazım. Dolayısıyla eğer kalsiyumla ilgili bir eksiklik olursa sinirsel iletimde problem olur ve sinirsel iletimde problem olursa bütün sistemlerimiz aksar. O yüzden böyle kendinizi çok yorgun, sinirli hissettiğiniz zamanlarda kalsiyum içeren özellikle yoğurt, süt gibi maddeler tükettiğinizde inanın bana biraz daha dingin olacaksınız. Çünkü sinir sisteminizin sağlığını da kalsiyum oldukça iyi etkiliyor. Ee, özellikle depresif eğilimdeyseniz o dönemlerde mutlaka yoğurt, süt tüketmenizi tavsiye ediyorum. Peki hocam parathormon miktarındaki değişiklikler nasıl bir duruma neden olabilir? Eğer parathormon miktarı arkadaşlar az ise, şimdi parathormon ne yapıyordu? Kemikten kalsiyumu emiyordu ya da e, şey böbrek ve bağırsaklardan kalsiyumu emiyordu. E, dolayısıyla eğer parathormonun seviyesi azalırsa kana kalsiyum geçemez. Kandaki kalsiyum oranı azalır. E, bu durum kaslarda ağrılı kasılmalar ve titremeler şeklinde kendini gösteriyor. Biz buna tetani hastalığı diyoruz.
Yani titreme, kaslardaki bu kontrol edemediğimiz titreme hastalığı. Bakıyorum kan damarı, kalsiyum kemikte, parathormon varken kalsiyum ne yapıyordu? Kan damarına geçiyordu. E parathormon ortamda yoksa kalsiyum kana geçemez. İşte bu durumda da kaslarda ağrılı kasılmalar dediğim tetani meydana gelmiş olur. Parathormon miktarı peki artarsa durum ne olur? Parathormon ne yapıyordu? Böbrekten geri emiyordu kalsiyumları. Eğer parathormon miktarı çok artarsa böbrekte çok fazla kalsiyum emilir ve bu kalsiyumlar arkadaşlar belli bir müddet sonra birleşerek neyi oluştururlar? Taşı oluştururlar. Buna da biz böbrek taşı diyoruz. Dolayısıyla hem fazla fazlalığı hem de azlığında problemler meydana geliyor. Aynı zamanda kalsiyum metabolizması dışında parathormonun bir düzenlediği metabolizma daha var. Bu da fosfor. Fosforun atılmasını hızlandırıyor ve kandaki fosfor miktarını da azaltmış oluyor parathormon. Yani kalsiyumun emilimini arttırıyor ama fosforun atılımını ne yapıyor? Arttırıyor diyoruz. Bir diğer görevi parathormonun arkadaşlar, kalsitoninden hani farklı olarak, zıt olmayan özellikler olarak normalde bizim vücudumuzda biz vitamin üretemiyoruz ama bazı vitaminler, bu provitamin A olabilir, provitamin D olabilir. Pro biliyorsunuz önce, öncül demekti. Yani eğer ben D vitamininin öncülünü aldıysam vücuduma, parathormon bu D vitaminine yine diyor ki ya pasifsin ama bak ne yapıyorum ben sana para teklif ediyorum. Sen gel ne yapalım biz seni aktif bir D vitaminine dönüştürelim diyor ve parasıyla pasif olan D vitamini de aktif olan D vitaminine dönüştürüyor. D vitamini de biliyorsunuz arkadaşlar kemiklerin güçlenmesini sağlayan bir yapıya sahip. Kalsitonin ve parathormon gördüğünüz gibi nasıl çalıştı? Zıt. Buna biz antagonist diyoruz. Anti hani antiden düşünün. Anti çalışıyorlar. Yani birbirlerinin tersine doğru çalışıyorlar. Biri kandaki kalsiyum seviyesini arttırırken biri kandaki kalsiyum seviyesini azaltıyor. Biri kemiklerdeki kalsiyum seviyesini azaltırken biri kemiklerdeki kalsiyum seviyesini arttırıyor. Böbreklerden kalsiyum emilimini arttırıyor ve aynı şekilde e, bağırsaklardan da. Burada da böbrek ve bağırsaklardaki kalsiyum emilimi azalıyor. Zaten bunu bir önceki slaytlarımızda, daha doğrusu bu slaytın bir önceki sunumlarında görmüş olduk aralarındaki farkı. Peki kanda kalsiyum yüksek ise durum nasıl olur? Böyle sorular da geliyor. Aslında ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir sağ kulağımızdan tutuyoruz, bir de aynı şeyi böyle e, sol kulağımızdan tutarak gösteriyoruz. İkisi de kulak, sadece gelebilecek soru tiplerine yönelik olarak size bir anlatım yapmaya çalışıyoruz. Şimdi kanda kalsiyum yüksek. Kanda kalsiyum yüksekse kanda kalsiyumu istemeyen bir hormona ihtiyacım var. Ne? O da kalsitonin. Kalsitonini hatırlarsanız kalsitonin ne yapıyordu arkadaşlar? Kandaki kalsiyumun kemiklere geçmesini sağlıyordu. Böylelikle kanda kalsiyumu istemiyordu.
Tiroid bezinden kalsitonin salgılanır. Kandan kemiklere depolanmak üzere kalsiyum geçer. Böbreklerde kalsiyum geri emilimi azalır. Bağırsaklarda kalsiyum geri emilimi azalır. Kanda kalsiyum normal düzeye geçer. Bakın kalsitonin buradaki kalsiyumları istemiyor. Buradaki kalsiyumlar ne yaptı? E, kan damarından dışarıya çıkmış oldu. Ya vücut dışına ya da kemiklere geçti. Peki kandaki kalsiyum düşük ise kalsiyumu parasıyla alabilecek birine ihtiyacım var. Kandaki, kanda bulunan bir hormona ihtiyacım var. Parası da çok olacak ki kalsiyumu alabilsin. Paratiroid bezinden hemen o zaman paratormon salgılandı. Paratormon sayesinde kemiklerden kan damarına, aynı zamanda böbrek ve bağırsaklardan yine kan damarına kalsiyum geçişi sağlanmış oldu. Paratormon zengin olduğu için kandaki kalsiyum seviyesini arttırmış oldu. Evet, paratiroid bezinden salgılanan paratormonu gördük bugün. Umuyorum anlaşılmıştır arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi kalsitoninle karşılaştırılması çok soruluyor. Kendinize iyi bakın, başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda böbrek üstü bezinden salgılanan hormonlarla devam edeceğiz.